Demirören'le gazete müdürleri bir araya gelmiştik. Ya dedi eleştirin o bu tamam ama Allah aşkına futbolun güzelliği etrafında bir kenetlenmemiz lazım demişti. Renge bakmadan, hiçbir şarta şeye bakmadan bu futbolun güzelliği etrafında tamam birleşmek lazım da yapamıyoruz, yapamıyoruz, yapamıyoruz. Onu yapmak için de rafine adamlara ihtiyaç var. Yöneticilere daha doğrusu. Buyurun ya, şu futbolcunun sakinliğini bana göre yöneticiler gösteremiyor kardeşim. Bu sonraki kornerler değil mi?
Evet, ikinci korner.
Evet. Burada da tribünlerden Emenike'ye gelen, sonra Emenike'nin bir tepkisi geliyor. Peki. Bu saha içi görüntüler canlı, hemen döndük, o görüntüleri bırakalım. Bu Avni Aker'in zemininin içi mi? Ambulans niye geldi acaba arkadaşlara? Evet görünüyor. Ambulanslar saha dışına. Arkadaşlar bir bilgi alırsa bu ambulansla ilgili neler oluyor? Yani biz de şey yapmayalım. Net bilgimiz olursa çok, çok iyi olur. Arkadaşlarımın da zor şartlarını kabul ediyorum ama ambulans geldiğine göre götürülecek birileri var herhalde. Ya da takımı mı götürecekler? Kimi götürmüşlerdi?
Takımı götürebilirler.
He?
Takımı götürebilirler.
Hangi takımı?
Fenerbahçe'yi.
Seyirci de mi var?
Otobüse sokamaz.
Çok sayıda insan,
Ama yaralanan çoktur.
çok sayıda yaralanan var. Altısı polis, polislerin biri sedyeyle gelmiş. Hemen belirtelim, şimdi söylüyorlar kulağıma, seyircilerden de yaralananlar var. Doğru söylüyorum değil mi Murat? Doğru, seyircilerden de yaralananlar.
Ve ambulanslar o için mi girdi içeri?
Evet.
Sanki bir ülkede iç isyan yaşıyoruz.
Çıkıştan sonraki sol sokak, sol taraftaki sokak, Avni Aker'den çıkıştaki sol sokak burası. Bu da hemen çıkışın karşısındaki sokak. Bana söylüyor arkadaşlar. Ben de sizlere aktarıyorum. Bu da Avni Aker'in içi ama tribünler boşaldı sanıyorum.
Tribünler boşaldı. Seyircilerin ben büyük bir bölümünün de evine barkına gidebilmiş olduğunu düşünüyorum ama tabii ciddi bir grup da bekleyenlerin olduğu da çok net ortada, zaten görüntüler onu çarpıcı biçimde ortaya koyuyor. Tribünlerde çok insan var. Güzelim bir futbol akşamını ne ekersek onu biçeriz örneğiyle berbat ettik. Yol şey mi aldılar, hasta mı aldı ambulans? Yaralı mı aldı daha doğrusu, hasta nereden çıktı? Evet. Özel güvenlik de orada sadece polise. Biber gazı da sıkılmış söyleyelim. Biber gazından hem polisler etkileniyor hem taraftarlar etkileniyor. Tabii biber gazına karşı maske olmayınca anasını olacak şeyler değil ya. Vallahi billahi neleri konuşuyoruz ya Rabbim ya Resulallah. Evet. Peki. Dönelim kaldığımız yere. Federasyonun resmi sitesi Trabzon şimdi yayınlandı. Fenerbahçe müsabakası tatil edildi. Spor Toto Süper Lig'in 24. haftasında oynanan Trabzonspor Fenerbahçe müsabakası yaşanan seyirci olayları nedeniyle hakem Bülent Yıldırım tarafından tatil edildi. Tatil edilen bu müsabakayla ilgili kararı Türkiye Futbol Federasyonu Yönetim Kurulu verecek. Karar belli zaten.
Evet.
Maalesef Trabzon için maalesef belli verilecek karar tabii. Bu işte tatil noktasına gelen yer Trabzonspor için bir beraberlik şansının olduğu dakika. Dakika 54 bu. 45-10 dakika durmuştu. 55'te ikinci yarı, ilk yarı bitecekti. Burada da Ersun Yanal'la Özer mi tartışıyor? Ne oluyor? Orada bir şey var. Evet.
Bir diyalog yaşamışlar.
Evet, bir diyalog var orada. Burada Fenerbahçeli oyuncular tepki gösteriyorlar tribünlerden. Volkan'ın da kaptan şu şartlarda mümkün değil yani oynanmak.
Mümkün değil. Mümkün değil.
Yani hakem bunu güzel söyledin.
Hakem iyi sabretti.
Direğe inmese çatapat kafaya inecek.
Evet.
Direkt yönünü değiştirdi. Ersun Hocam önce futbolcular girsin dur ya. Onlar da demek ki bir şeyler geliyor ki.
Ersun Hoca hakemin muhakkak işaretini gördü.
Evet.
Dolayısıyla içeri girdi.
Yalnız sanki şunu hissettim. Fenerbahçeli oyunculara kayıtsız şartsız bir direktif verilmiş. Bir, sakin oynayacaksınız.
Sakin ol.
İki, kontrollü oynayacaksınız.
Çok soğukkanlılardı.
Evet. Gerçi Trabzon da çok sakindi.
Evet.
Dönüp dolaşım vurguluyorum.
Evet. Yani iki takımın futbolcuları da aynı düşünce içerisindeydi.
Evet.
Tribündeki yaşananlar, ortam, gerginlik belli ki Fenerbahçeli futbolcular için de geçerli, Trabzonsporlu futbolcular için de geçerli. Biz saha içerisinde herhangi bir olay olmasın ama maç nasıl olursa veya ne şekilde biterse bitsin diye düşündükleri de çok net bir şekilde görülüyor.